Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün öncelikle borsayla başlayacağız. Arkasından altın ve e, Amerikan piyasasına bakacağız. Bildiğiniz üzere ben hafta sonu uzun uzun bunları anlatıyorum. Ama e, pazartesi günleri Amerikan borsası yeni açılmış oluyor. Saat dört buçukta açılıyor borsa. E, ben de bunları bizim borsa kapandıktan sonra yani altı onda yapıyorum. Arada fazla bir şey e, gerçekleşmiş olmuyor işlem. E, ona göre şey yapacağız. E, son olarak da bir toparlama yapacağım yani artık bundan sonra o şekilde gidiyoruz. Yani son bir durum toparlaması yapıyorum. Önce şunu söyleyerek e, başlamak istiyorum. Yani genellikle benden şöyle bir istek var. E, Amerikan borsası için cazip hisseler e, videosu yapabilir misiniz? Amerikan borsası için hisse inceleyebilir misiniz? Hisse incelemesinde sıkıntı yok aslında ama e, o cazip e, hisseler gibi bir şey yapmak pek anlamlı değil, mümkün değil. Neden? Çünkü ben orada analistlerin beğendikleri içerisinde ya bunların da fiyatı düşük, uygun, bunlar caziptir diyorum. Zaten biz gelişmekte olan piyasayız. Bizde bir şeyler ucuz olursa yabancı için cazip oluyor. O da geliyor, alıyor. Yani bu eskiden beri böyle. Eskiden Trakya Cam diye hisse vardı mesela, ucuzdu. Ben de böyle ta- tavsiye ediyordum. Bir Kaliforniya'dan böyle bir fon e, duymuş başındaki adam, ben dünyada böyle ucuz şeyler ararım. Böyle on senelik yatırım yaparım, beş senelik yatırım yaparım. Yeter ki ucuz olsun falan diye böyle bir adam gelmişti böyle İstanbul'a, konuşmuştu. Özellikle de benimle görüşmek istemişti. Ben de anlam verememiştim böyle ama sonra adamla tanışıp da konuşunca tamam dedim, yani adam mesela Koç Holding, Sabancı falan onlardan ilgilenmiyordu. Sadece Trakya Cam'la ilgileniyordu. Yani böyle şeyler yok Amerikan piyasasında. Çünkü ucuz değil. Apple hiçbir zaman ucuz değil. Nvidia hiçbir zaman ucuz değil. Amazon, Meta, Alphabet, bunların hiçbiri ucuz değil efendim. Hiçbir zaman ucuz değiller. O yüzden cazip bir şey bu fiyatlardan da cazip de demek çok zor. Yani Nvidia işte zamanında söyledim, çok güzel dedim, iyi dedim, bilmem ne dedim. Bir defa bir teknik analizini yaptım. Ya buralar bayağı bir direnç gibi görünüyor. Buralar geçmeden almayın falan dedim. Ondan sonra daha da beter uçtu falan gitti yani böyle. Bunların pek analizi kolay işler değil yani. Bunlar da artık değerlemelerde Asfat Damodaran'ın özel değerlemelerine giriliyor. Yani özel şeylere giriliyor. E, o işler bize göre değil. Yani burada tamam ben birkaç hisse söyleyebilirim belki ama biz yani endeks e, endekse yatırım, endeks E T F'i ya da en, Türkiye'den Tefas fonundan alıyorsunuz. Adam zaten endeksteki ilk yirmiyi falan alıyor yani. O da bir şekilde e, endeksi yüzde seksen takip edecek şekilde kurguluyor kendi e, portföyünü yani. O, o şekilde yani Amerikan borsası için cazip hisse videosu olmayacak. Yani uzun uzun bunu anlattık. Şimdi gelelim borsaya. Evet, borsamız e, Kritik e, direncin altında kaldı bugün de. İyi olmadı. Ve de soruyor arkadaşlar. Eskiden borsamız e, iyidir, güzeldir derdiniz. Bir daha ne zaman diyeceksiniz? Şimdi hatta şöyle kritik direncin altında kaldığı gibi e, Ichimoku'nun da altında kaldı artık. Daha aşağı seviyeler olması mümkündür bundan sonra. Şimdi belki biraz buralardan artık çok aşırı satış bölgesinde olduğu için bir tepki gelebilir şu Ichimoku'ya kadar ama daha aşağı seviyeler mümkündür. Neden borsamız iyidir, güzeldir demiyoruz? Şöyle, ben bunları söylediğimde yüz elli iki yüz dolarlardaydı. Yani yüz elli dolardayken de söyledik. iki yüz dolardayken de söyledik endeks. Böyle şeyler anlattık. Bakın işte şurası yüz elli dolar değil mi? Buralardayken borsamız iyidir, güzeldir falan dedik. Ve ondan sonra artık yirmi iki Ağustos iki bin, yani iki bin yirmi iki Ağustos'unda e, buradan bir dolar bazında yükseliş başlıyor görüyorsunuz. Ve o yükseliş bayağı da iyi oldu. Ama zaten asıl yani parayı bence iki bin yirmi üç ocağına kadar kazandırdı. Ondan sonra da para kazandırdı ama e, çok değil yani ondan sonraki kazanımlar böyle çok yüksek olmadı. Şu anda da iki bin yirmi üç ocağına geri, e, geri gelmiş oldu borsa. Yani burada öyle pek bir şey görünmüyor, bir kazanç falan görünmüyor. Endeks buralara geri gelmiş oldu. Ha bu aralarda paralar kazandırdı mesela iki bin yirmi üç sonundan itibaren güzel bir yükseliş oldu. Şu seçimden sonra benim e, bayramdan sonra yükseliş olacak dediğim zaman işte şu bakın Temmuz'dan itibaren iyi bir yükseliş oldu. Onun öncesinde Mehmet Şimşek gelecek gelmeyecek şeyleri vardı. Çok e, basın danışmanı üstüne basarak gelmeyeceğini söylemişti. Ben de inanmıyordum geleceğine ama kadın bizi yanıltmış oldu. Fakat ben ondan sonra geldiğini gördükten sonra dolar da da belli bir yüksekliğe çıkınca e, şeyden sonra yükseliş olacak demiştim bayramdan sonra. Bakın aynı şekilde bayram, bayram şurada, şu mum bayram, ondan sonra da bayramdan sonra yükselişi görüyorsunuz. Yılbaşından sonra da benzer bir yükseliş yaşandı. Şimdi geri geldi ve tekrar işte iki bin yirmi üç ocağına, hatta iki bin yirmi iki Aralık ortasına geri gelmiş durumda yani borsa. Niçin uzun uzun anlattım? Çünkü borsada insanlar son üç yıla bakıyorlar, son e, dört yıla bakıyorlar. Şöyle bakın, şuralardan maliyetlenildiği zaman, hatta iki bin on sekizde bile yani oralardaymış, yüz ellideymiş. Buradan buraya iyi bir çıkış olduğunu görüyorlar. Yani iki bin on sekizde şu dipten alan adam aslında iki bin yirmi ikiye kadar dört sene orada beklemiş. Ama ondan sonra o iki bin yirmi ikide dipten alandı. İyi kazanmış. Peki yani e, Yani mesela şuradan aldıysa bir adam iki bin on sekizde işte şu an itibariyle dolar bazında yüzde doksan iki kârda iki bin on sekiz Ağustos'undan beri, ama aynı şekilde buradan alsa işte iki bin yirmi iki Ağustos'tan alsa yani iki sene içerisinde yüzde yüze yakın borsada para kazanmış dolar bazında. O yüzden böyle çok güzel görünüyor. Ee, ve de deniyor ki ya işte S and P falan bu kadar kazandırmıyor aslında. Niye yani Nasdaq falan diyorsunuz? Niye bu, bu kadar kazandırmıyor deniyor. Şöyle bakılabilir yani Nasdaq diye buraya e, yapılsa, eklense mesela Nasdaq buraya, Nasdaq yüz endeksi. Bakın yani Borsa İstanbul'a nasıl fark atıyor iki bin on yediden bakarsanız. Ne zamandan sonra Borsa İstanbul yaklaşıyor ve onu geçiyor? İşte şurası. iki bin yirmi. iki bin yirmide o dipte Borsa İstanbul çok dip yapmış. iki bin yirmi birde ocağında alsanız birebir getiriler aynı. Yani endeks değişimi aynı. Ondan sonra ama hep Borsa İstanbul daha yüksek görünüyor. Ee, sonra bakın iki bin yirmi iki Eylül'ünden itibaren bakarsanız Nasdaq birazcık daha iyi. Daha sonra Nasdaq daha da iyi, daha da iyi. Sonra şu aralıkta bakıldığında yani Mayıs yirmi, iki bin yirmi üçten itibaren bakıldığında Nasdaq gene biraz daha iyi. Sonra Borsa İstanbul yılbaşından bu yana Nasdaq'ı geçmiş. Ama ondan sonra geçememiş. Yani çoğunluk olarak şöyle uzun vadede bakıldığında, hele ki şöyle iki bin on altıya falan giderseniz, görüyor musunuz artık bu siyahlar aşağıda kaldı. Kırmızıyı görüyor musunuz? Ama bilmem ne hissesi alsaydık şöyle çıkmıştı. Ama bilmem ne biz bu endeks yatırımı yapmıyoruz. Biz bilmem ne yatırımı yapıyoruz. Bu boş konuşan insanlara bir şey deniyor. Bir, bir tabir varmış şimdi söylüyorlar. Neyse ben söylemeyeyim. Özgür Hoca söylüyor böyle. Neyse bunlar boş konuşma. O yüzden ne diyoruz? Borsa İstanbul e, alayım unutayım on sene geçsin diye bir şey yok yani. O işler için Nasdaq'a bakacaksınız. Kritik şeyin altında kapattı. E, yeni alım önermiyoruz. Hatta Ichimoku'nun da altında kapanmış. Bu da gayet kötü olmuş. Burada sadece Nadaraya'nın, Nadaraya Watson sınırının dibine kadar gelmişiz. Wave Trend'de dibine kadar gelmişiz. İlla ki bir tepki yükselişleri olabilir burada ama şu Şahap Kavcıoğlu zamanından başlayan şöyle logaritmik baktığımızda işte hala daha devam eden e, yani orada başlayan şu yükseliş trendi e, Şu bakın böyle onun altında kalıyor. Hatta burada haftalık bakmak lazım. Haftalıkta altında kalıyor. Bu hafta da altında kalırsa tekrar yukarı çıkar mı? Olabilir tabii ki, gene çıkabilir ama çıkmıyorsa eğer bu Şahap Kavcıoğlu zamanında faiz indirimleriyle başlayan düşük faiz ve alternatif yatırım araçlarında e, yatırım araçlarının da baskılandığı ortamda e, tek e, yegane alternatif olarak, menkul kıymet alternatifi olarak kalmış Borsa İstanbul olayı hikayesi bitmiş oluyor. Tabii ki orada yatırım alternatifi sadece Borsa İstanbul değildi. Gayrimenkul alınmasında ben zamanında tavsiye etmiştim. Sonra bu saatten sonra da almayın demiştim. İşte burası, bu da aynı hikaye. Bu gayrimenkul nasıl bittiyse bu da şu anda o şekilde bitiyor. Yani sonuna gelindiğini buradan bize uyarıyor bu grafik. Ee, Amerikan on yıllıklara bakalım. Tekrar bir aşağı geliş var. Bu hafta, yani geçen hafta üç yetmiş hedefimiz gelmişti. Yarısını satın demiştik. T L T, T M F gibi şeyleri satabilirsiniz demiştik. Şimdi işte yükseliş geri geliyor. Rahatlıyor piyasa. Bu o şekilde değerlendirmeli. Yine T L T, T M F gibi şeylerin alınmasını önermiyorum. Bu faiz düşük bu işleri almak için. V I X'e bakıyorum. Bugün V I X artık net bir şekilde yirmi birin altına gelmiş durumda. Net olarak geldi. Yani piyasa rahatladı. Piyasa rahatladıktan sonra e, tabii ki yani halen daha yüksek. V I X düşükken de piyasa düşmez diye bir şey de yok. Yani, yani bir şey olabilir, düşebilir. E, ama ben şöyle baktığımda S and P'ye, yani şu beş bin yüz altıyı dip olduğunu düşünüyorum. Buradan da bakın ala dönmüştü Cuma günü. Ichimoku'nun içerisine de girdi. Orayı da, o mevziyi de kaybetmedi. Nasdaq e, Ichimoku'nun altına sert düştü. Oraya doğru yaklaşıyor şu anda. Nasdaq'ta da al var. Yani e, Cuma günü alın demiştim. Cuma günü almadıysanız parça parça bugün alınabilir. E, parça parça alınırken üç ya da dört parçada alınmasını ben genelde öneriyorum. Hatırlamayanlar için hatırlatayım. İşte bir parça önceden alın demiştik ve arkasından da tarım dışı istihdama ve o şeye yakalanmıştık. Pazartesiye yakalanmıştık. E, fakat ondan sonra bir parça daha alın dedik. Ve ondan sonra işte şu anda e, eğer o iki parçayı almışsanız üçüncü parçayı almayın, bekleyin.
Enflasyon verisi açıklanacak Amerika'da. Beklentilerden daha düşük gelmesi durumunda borsada çok ciddi bir yükseliş olmasını beklerim. Resesyon endişelerinin de geride kaldığını zaten bize gösteriyor şu anda göstergeler. Enflasyonun beklentiden daha düşük olması yani Fed'in faiz indirimlerini daha iştahlı olmasını sağlayacaktır. Enflasyon beklendiği kadar düşerse resesyon endişeleri zaten geride kalmış oluyor. Çünkü o Japonya ile ilgili bir olaydı, tarım dışı istihdamla ilgili bir olaydı. Arkasından yeniden istihdam verisi geldi. O tarım dışı istihdamdaki gibi çok kötü bir durumun olmadığını gördük biz. Bunun haricinde de gene piyasanın ben düzelmesini bekliyorum. Yani piyasanın ben bu ay toparlanmasını bekliyorum Amerikan borsasında ama bu böyle düştüğü gibi çok sert bir yükseliş şeklinde olmak zorunda değil. Size fırsat veriyor. Buradan T L'den buralara geçebilirsiniz diye. Bir diğer beğendiğim şeyin de altın olduğunu söylüyordum. Altın alınabilir diyorduk parçalı. Alınabilir altın. iki bin dört yüz elli yedi geçildi. Altın alınabilir. Ee, bütün paranızı da alıyorsanız o zaman biraz bekleyeceksiniz. Çünkü arada gitgeller olabiliyor. Bütün parasıyla alanlar için ama şöyle yani e, altın ala dönmüştür sistemimizde. E, şöyle hareketli ortalamanın üzerine çıkmıştır. Parça parça alınmasını ben öneriyorum halen daha altında. E, gümüşte de benzer şekilde orada da parça parça alınmasını öneriyorum ben. Şöyle gümüşte de. Gümüşü tercih ediyorum altına. Altın gümüş rasyosuna baktığım zaman zaten e, şöyle bunu haftalıktan bakmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle haftalıktan bakın. Bakın şu bölge işte seksen dokuz doksan buralardan aşağı dönüyor. Şu anda döndü diyemeyiz ama dönebilir artık buralardan. Gümüş almak iyidir. Altını satayım, gümüşe geçeyim diyenler varsa işte uygun komisyonla yapabiliyorsanız bu işi olabilir tabii. Yoksa bütün parayı komisyona veriyorsunuz. O da iyi bir şey olmaz. Ee, altın gümüş kısmı böyleydi. Bitcoin'den bahsedelim. Bitcoin e, Bitcoin karışık dedim e, zaten sabah videomda da söyledim. O yüzden elinizde varsa Bitcoin tutun. İşte ala döndü sistem falan dedik. Aldınız, tutuyorsunuz, bekliyorsunuz. Şimdi burası karışık. Bakın altmış bin yedi yüz seksen yedi. Yani şu altmış bir binin üzerinde kalıcılık sağlayamıyor. Geri geliyor. E, bu enflasyon verisi de burada etkili olabilir. Bitcoin'iniz varsa tutuyorsunuz. Gayet e, dipten toparlandığını gördük yani. O kadar Bitcoin tarafında. Şimdi son olarak toparlamadan önce olayı bir de e, dolarla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi Bu da böyle eğitim aslında. Evet. Burada öncelikle, öncelikle şuna bakalım. Para arzı, para arzı grafiği bu. Ve ben biliyorsunuz iki bin on dörtten itibaren para arzına bakarım. Yani beni takip edenler bilir. Ve ben bu para arzını dolar kuruyla karşılaştırırım. Şimdi para arzı neden önemli? Ekonominin bir büyümesi var zaten. Ve e, hani deniyor ya, üreterek büyüyeceğiz. Eğer üretim çok iyi olursa işte bilmem ne, enflasyon olmaz falan gibi böyle hepsi böyle yarım bilmekten kaynaklanıyor. Ekonominin bir büyümesi var. Ne kadar? Diyelim ki dört buçuk. O zaman bu para arzı da bundan çok daha fazla büyümemeli. Eğer para arzı ekonominin büyümesinden çok daha fazla büyüyorsa illaki orada bir enflasyon oluyor. Ya da tersinden gelecek olursa Milton Friedman diyor ki eğer bir yerde yüksek enflasyon varsa orada muhakkak para arzı e, ekonominin büyümesinden daha hızlı büyümüştür. İşte bizde olan olay o. Para arzı arttığı zaman ne oluyor? İşte daha fazla para var etrafta ama üretilen şeyler, mallar, hizmetler, oradaki varlıklar, gayrimenkuller falan aynı yani. Onlar işte yüzde üç dört falan artabilmiş en fazla ama para çok daha fazla artmış. Enflasyonu böyle ben yüzde ikiye düşüreceğim, işte enflasyonu bitireceğim falan diyen yerler para arzının artışını eksiye çekerler. Şimdi bizde öyle bir iddia yok. Bizde tek haneli enflasyon iddiası var. Yani dokuz, dokuz buçuk çok yüksek bir enflasyon ama bizimkinin iddiası o kadar. Bizdeki kapasite bu kadar. Ama Merkez Bankası bunun bir adım önüne geçiyor. Diyor ki benim hedefim beş. Yani o dokuz buçuktan ben tatmin olmuyorum diyor. Ee, o da güzel. O zaman bu para arzının artışını senin hedefin beş ise durması lazım. Ya da işte e, yani eksi olması gerekmiyor yani böyle, böyle durması ya da bir iki falan olabilir yani. Çünkü ben e, ikiye indireceğim, gelişmiş ülkeler gibi olacağım demiyorsun. Enflasyonu yüksek bir ülke olacağım ama e, tek haneli ve beş e, yani e, yani iyilerin kötüsü olacağım ben gibi bir şey, bir hedef var burada. Onun için bu para arzının böyle olması. Şimdi bu haliyle bakıldığında para arzı illaki enflasyonist. Yani ama sen diyorsan ki ya ben yüzde otuz enflasyona, yüzde yirmi beş enflasyona razı olayım. O zaman para arzı da artsın. Yani bu razı olma durumunda e, o zaman para arzının değişimine bakarsınız. Ama olay razı olmak değil de beş ise hedef, o zaman bu durması gerekiyor. Durduğu falan yok.
Almış başını gidiyor. Stratosfere olan yolculuk diyoruz biz bunu. Şimdi bu kırmızıyı görüyor musunuz? Bu dolar. Mesela burada aşağıda gidiyor. Siyah yükseliyor. Sonra birdenbire artıyor. Ne oluyor? Şahap Kavcıoğlu ile birlikte e, faiz indirimi başlıyor ve dolar hızlı artıyor. Bakın bazen de para arzının üzerine çıkıyor dolar kuru. Sonra bazen de para arzının altında kalabiliyor. Mesela iki bin yirmi iki Ekim'inden itibaren baskılanıyor. Sonra seçimden sonra tekrar geliyor, yakalıyor. Şimdi gene aynı şekilde geride kalmış. Ne kadar geride kalmış? Temmuz sonu itibariyle yüzde yirmiye yakın geride kalmış. on dokuz nokta yirmi iki. E, bu durumda dolar ne kadar olmalı? Yani bir fikir yürütüyoruz tabii ki sadece. Yüzde e, tabii ki yani bu Temmuz sonu itibariyle, oysa şimdi neredeyse Ağustos'un ortasına gelmişiz. Ee, şöyle de yapacak olursam, evet, şunu kaldırayım. Ee, yaklaşık kırk falan olması gerekiyor işte otuz dokuz, seksen, kırk diyebiliriz biz buna yani. kırk. Yani ama arada aslında yirmilik bir fark var. Ben de ne demiştim bundan önceki dolar analizimde? Ben bunun Ağustos ayında bu aradaki farkın yirmiye çıkmasını bekliyorum. Daha evvelden bu en fazla yirmi üçe kadar çıkmış. Dolayısıyla Ağustos'un ortasında falan bu yirmiyi bulacak. O zaman artık yirmiden yirmi üçe az bir şey kalıyor. Artık o saatten itibaren dolar cinsi yatırımlara geçmek lazım. Yani altın, gümüş, Amerikan borsası uygun olursa tabii bunlar. Kripto para da dolar cinsi yatırım. Bunlar uygun oluyorsa, yani o anda bir düşüş olmuşsa, bir fırsat varsa falan böyle e, oluyorsa, e, oluyor zaten şu anda. Bu işler için güzel. O yirmi üçe gidebilir. yirmi beşe de gidebilir belki, bilemiyorum ama ben şeye inanmıyorum yani. E rezerv var. E, e şey de devam ediyor nasıl olsa carry trade'de. Nasıl olacak da çıkacak. E, o çıkmadan biz dönüş şey yaparız. E, daha faiz de inecekse faizli bono da alırız. Tahvil de alırız. Faiz iner. Tahvillerden ne kazanırız? Ondan sonra o carry trade bitmeden biz uyanırız. Biz dolara döneriz. Ben buna inanmıyorum arkadaş. Ben bunu yapabilirim. Bilmem ne biliyorum diyen adam varsa buyursun yapsın. Bu böyle ben çok rahatım bu işlerde e, olmadan ben anlarım, dolara geçerim diyen adamlar e, içeriden bilgi almıyorsa şapa oturmuştur kardeşim. Bu böyle bir yer burası.
Bak hazır burada fırsatlar var. Burada da bu makas bu kadar açılmış. Burada bir enerji birikimi var. Ve bu patladığı zaman bu kırk, kırka gelecek ve duracak anlamında değil. Bu otuz üç buçuk şimdi. Bu kırk olacak da duracak anlamında değil. Bu belki kırk beş olur. Belki daha fazla olur. Orası da artık hiçbir şey bilemeyiz yani. Nereye gideceğini bilemeyiz. O yüzden buralardan paşa paşa geçeceksiniz. Yoksa ondan sonra e, efendim biz e, geçmedik. E, şimdi bu saatten sonra geçsek olur mu diye kıvranacaksınız. Nasıl olsa kıvranacak insanlar. Ben biliyorum da yani bunu. E, burada da dolar almayın. Yani dolar alıyorsun duruyor orada. Böyle bir anlamı var mı yani? Hani dolar ne zaman alırsın? İşte seçim var, bitiyor. O tarihten sonra illaki alıcı çıkacak falan. Ve o zaman bile gene Eurobond falan gibi şeyler almak daha iyiydi. Ben kendim öyle yapmıştım. Eurobond fonu almıştım hatta böyle. Yani. E, çünkü öyle bilmiyoruz. Zamanlamasını bilmiyoruz yani. O yüzden dolar almayın. Dolar cinsi yatırım yap. İşte altın al, gümüş al. Amerikan borsasına Tefas'tan yatırım yap. Hangi fonlar alınacak? T M G al. T M G varsa üstüne bir de A F T al. T M G almayayım da yerine A F A alayım mı? Peki T M G alma yerine A F A al. Elimde A F A varsa bir de A F T alayım mı? Peki bir de A F T al. Elimde A F A varsa bir de T M G alayım mı? Hayır alma, zaten elimde A F A var. Ama ben falan şeyi almak istiyorum falan. Artık onlar sizin bileceğiniz şey. Tamam mı? Yani ben size burada diyorum ki bak bir şey geliyor. Bu böyle gitmez. Bu böyle gitmez. E, bu kadar sanayi üretimi azalmış. E, işsizlik artışa geçmiş. TÜİK'e göre bile. E, dolarla para arzının artışı, dolar artışıyla para arzının artışında devasa bir fark oluşmuş. Bu yirmi çok yüksek. Bu yirmi üçe kadar çıkmış geçmişte. Bak yirmi üçten sonrasını bilmiyoruz. Yeni bir durum olur. Olmuş. Bu carry trade bizi bitiriyor diye konuşuluyor. Öbür tarafta ölüyoruz, bitiyoruz diyorlar. Davutoğlu'yla adamlar kalkıp A K P'ye geçecek deniyor. O Davutoğlu'yla da kalmaz, başka adamlar da gelir. Bunların amacı anayasayı değiştirmek. Anayasayı değiştirmek için de zaten dört yüz kişiyi bulamıyorlar. Bari referanduma git götürecek üç yüz altmış biri bulalım derdindeler. Bulurlarsa referanduma da bu sene gitmeyelim, seneye gideriz denecek bir durum da yok. İn, indirecekler bütün faizleri, açacaklar kredi musluklarını, basacaklar paraları, verecekler asgari ücreti zammını, emekli zammını, öyle bizim on beş tahminimiz var ona göre yaptık filan da olmayacak. Ama o zaman bu doları tutmak için rezervi gene yakacaklar. Şahabi para politikasına dönecekler. Ama ondan sonra öyle bir enflasyon tsunamisi gelecek ki yani işte o zaman o T L'lerde kalmamak lazım. Umarım anlaşılmıştır. Bugünlük de bu kadar.